Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Genel tekrarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik yedinci tekrarımıza. Soru üzerinde konuyu nasıl öğrenebilirim? Başlığı altında bir paylaşım yapmak istedim. Ki zaten genel tekrarımın amacı bu değerli arkadaşlarım. Bazı öğrencilerim konularda zorluk yaşadığı için ben de onları sorulara yöneltiyorum. Eminim ki çokça işinize yarayacaktır. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk konudan başlayıp Çağdaş Türk ve Dünya tarihine kadar tüm konularla ilgili soru var canlar. Hadi bakalım. Hadi bakayım, hadi bakayım. İlk sorumuz şu şekilde. Nerede? Önce şunu alalım önce. Tarih öncesi devirlerle başlayalım. Daha sonra uygarlık tarihine bakalım değil mi? Şimdi ilk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilemez? Neolitik dönemi yaşayan insanlar ihtiyaçları doğrultusunda yeni buluşlar ve araçlar geliştirmişlerdir. Neolitik dönem ya da cilalı taş devri. Bu dönemde artık insanlar yerleşik hayata geçmeye başladılar. A şıkkına baktığımızda tarımsal üretimi arttırmak için sabanı bulmuşlardır. Saban neydi? Tarım aletiydi değil mi? Tamam. Tahıl depolamak için demirden küpler mi? Bırakalım. Sulama kanalları açmışlardır. Ne için? Tarım için. Takasa dayalı ticaret artık başlayacaktı. Köy yerleşimini başlatmışlardır. Ancak değerli arkadaşlarım, demirden küplerle alakalı bir şey yoktur. Biz Neolitik dönemdeyiz değil mi? Yani maden devrinde olmadığımız için cevabımız B şıkkıdır. Gelelim ikinci sorumuza. yirmi iki tane sorumuz var canlar. İnşallah yirmi iki tanedir. Bazen eksik sayıyoruz. yirmi ikidir ya, siz de sayarsınız. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Tarihte tüm olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde gelişir. Her olay bir başka olayın nedeni ya da sonucudur. Tamam. Şimdi A şıkkına baktığımızda kast sisteminin varlığı Hindistan'da ulusal birliğin sağlanmaması. Kast sistemi sadece ulusal birliğin sağlanamaması yolunda etken olmamıştır değerli arkadaşlarım. Kültürel birliği de engelliyor, e, dinsel birliği de engelliyor. O yüzden kast sistemi zaten neydi? Tabakalaşmaydı. Doğrudur bu. İbranilerin dinlerini kavim dini saymaları. Bunlar dinleri kavim dini sayarlarsa evrensel özelliğe taşımaz. Yani ulaşılmaz. Asurların kolonici olması, Mezopotamya kültürünün Anadolu'yu etkilemesi. Asurlar ticaret yoluyla yazıyı Anadolu'ya götürmüşlerdi biliyorsunuz ki. Tamam. Tavananna'nın dinsel yetkilerinin bulunması, Hititlerde taht kavgalarının yaşanması. Tavananna ne demek? Kraliçe demek. E, kraliçenin dinsel etkileri varsa bunun taht kavgasıyla alakası var mı? Hayır, yok. Bunu bırakalım. Lidyalıların ordunun par Lidyalılarda ordunun paralı askerlerden oluşması, Lidya uygarlığının kolay yıkılması. Ücretli asker varsa bunlarda vatan ve millet sevgisi olmaz. O yüzden kısa sürede yıkılır. Cevabımız D şıkkıdır. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. İslamiyet öncesinde Türklerde mimarinin gelişmemesi ve taşınabilir sanat eserlerinin yapılması aşağıdaki nedenlerden hangisinin sonucudur? Yani Türkler E, neden kalıcı mimari eserler bırakmadı? Ya da sanat eserleri neden taşınabilirdi? Bunun en önemli özelliği neydi değerli arkadaşlarım? Bunun en büyük etkisi neydi? Tabii ki konar göçer yaşamdı değil mi? Boylar halinde örgütlenmiş bu durum siyasi birliğin olmadığının kanıtıdır. Ölümden sonraki yaşama inanmaları gayet normal bir durum. Ee, ki zaten İslam'ı benimsemelerindeki en büyük etken olmuştur. Ahiret inancı, tek tanrı inancı. Şehircilikte gelişmeleri. Hayır. E, konar göçer oldukları için şehircilikte gelişmemişlerdir. Uygurlar gelişecekti. Savaşçı bir yapıya sahip olmalıdır. Doğrudur. Konar göçer oldukları için savaşçı bir yapıya sahiplerdir. Ancak soru bizden ne istiyor? Mimari neden gelişmedi diyor. Cevabımız B şıkkı. Genel olarak bakacağız canlar. Şimdi bazı öğrenciler demişler hocam Uygurlar falan. Onu demiyor işte. Tüm devletlerin özelliklerini istiyor bizden. Geldik diğer sorumuza. Arap İslam Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A şıkkına baktığımızda İslamiyet'in Mekkeli müşrikler tarafından resmen tanınması Hazreti Muhammed döneminde oluşmuştur. Olmuştur. Hangi antlaşma? Hudeybiye Barış Antlaşması. Kuzey Afrika'daki ilk fetihler Hazreti Osman döneminde. Oho, bu kalsın. İlk ordugahlar Hazreti Ömer dönemi. Tamamdır. İslamiyet'in üçüncü bir kıtaya yayılması Emeviler, İspanya fethedildi. Türklerin İslam ordusunda yer alması Abbasiler döneminde olmuştu. Özellikle ne zaman? Talas Savaşı'ndan sonra. Ancak Kuzey Afrika'daki ilk fetihler Hazreti Ömer'dir. Değerli arkadaşlarım, Hazreti Osman daha çok denizcilikle uğraşmıştır. Örneğin Kıbrıs'ı alması ya da Bizans'a yapılan Saatüs Savari Deniz Savaşı'nın kazanılması en büyük etkenlerdi. Geldik diğer sorumuza. Şunu bir yakınlaştıralım biraz. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmeler arasında yer almaz? Haçlı seferlerinin sonuçları Avrupa'da yeni çağı başlatacak olan gelişmeleri hızlandırmıştır. Artık Orta Çağ kapan, e, yani yavaş yavaş Orta Çağ'ın sonlarına geliyoruz değil mi değerli arkadaşlar? Haçlı seferleri zaten bunun en büyük, e, en güzel örneklerindendi. İstanbul'un fethiyle tamamen kapanacaktı Orta Çağ. Akdeniz limanları e, Haç seferlerinden dolayı önem kazanacaktı. Bu doğrudur. Kralların merkezi otoritelerini kaybetmeleri. Bu kalsın. Katolik Kilisesi'nin halk üzerindeki etkinliği azaldı çünkü başarıya ulaşmadı. Avrupalıların doğudan bilimsel ve teknik gelişmeleri öğrenmeleri kimden öğrenecekler? İslam dünyasından öğrenecekler. Derebeylerin askeri, ekonomik ve siyasal güçlerinin azalması çünkü derebeyler bir umutla katılmışlardı seferlere ancak başarısız olundu. Kral, bakın değerli arkadaşlarım, eğer kilise ve derebeyler zayıflıyorsa krallar güçlenecek. Otoritelerini kaybetmeyecekler. Cevabımız B şıkkı. Dikkat. Şimdi geldik Osmanlı İmparatorluğu'na. Şöyle yapayım biraz. Tamamdır. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Orhan Bey Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama çalışmalarının başlaması. Hangi beyliği almıştı ilk? Karesioğulları değil mi? Tamamdır. Balıkesir ve çevresinde kuruldu. Birinci Murat ilk Osmanlı Haçlı Savaşı hangisi? Sırpsındığı Savaşı. Tamam. Birinci Mehmet Venedik ile Osmanlı arasında ilk deniz savaşı. Hangi savaş? Çalıbey Deniz Savaşı değil mi? Tamam. İkinci Murat Osmanlı egemenliğinin Balkanlarda kesinlik kazanması. İkinci Kosova Savaşı. Bu da doğrudur. Birinci Beyazıt Anadolu'da Türk siyasi birliğinin kesin olarak sağlanması. Yanlış değerli arkadaşlarım. Büyük ölçüde sağlıyor ancak kesin olarak sağlayan kimdir? Yavuz Sultan Selim'dir. Cevabımız E şıkkı. Gelelim diğer sorumuza.
Bu arada bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sevgili arkadaşım Ramazan Hoca'ya bir selam verebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Tarihane adlı kanal harika bir kanal, samimi bir kanal. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum canlarım. Anlaştık mı? Şimdi diğer sorumuz. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan aşağıdaki olaylardan hangisi yükselme döneminde meydana gelmiştir? Dikkat ettiyseniz soru, soruya geçmeden önce tavsiye ettim. Yani ortasında değil. Yani şimdi bazı arkadaşlar demiş hocam ne alaka? Neyse, neyse. Yükselme dönemini bilmemiz lazım canlarım. Dünya gücü Osmanlı. Akli dengesi bozuk padişahların başa geçmesi on yedinci yüzyıl, bunu bir ele. Batıdaki gelişmeler on sekizinci yüzyıl. İlk öğretimin zorunlu hale getirilmesi on dokuzuncu yüzyıl. ikinci Mahmut dönemi. Sadrazamların divana başkanlık yapmasını bırakalım. Matbaa, Lale Devri. Değerli arkadaşlarım, sadrazamın divana başkanlık etmeye başlaması Fatih Sultan Mehmet Han dönemine tekabül etmektedir. Gelelim diğer sorumuza. Kültür ve uygarlık. Aşağıdakilerden hangisi tımarlı sipahilerle ilgili doğru bir bilgi değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda toprak sahibi. Doğru mudur? Doğrudur. Tımar sistemi içinde yetişen atlı askerlerdir. Bunlar eyalet askerleridir. Savaşa hazırdırlar. Beylerbeyi ne demekti? Valiydi değerli arkadaşlarım. Taşra'daki görevli. Hükümdar değişikliğinde culus. Oho, oho. Maaş almazlar. Çünkü oradaki vergiler memur ve askerlere dağıtılırdı. Culus bahşişi alanlar kimlerdi? Merkez ordusuydu değil mi? Şöyle. Hadi be. Zaten yazamıyoruz. Cevabımız D şıkkı. Tımarlı sipahiler bahşiş ya da maaş almaz ki. Bunu alan kapıkulu ordusudur. Geldik diğer sorumuza. Bunu uzaklaştırmam lazım. on yedinci yüzyıla ait ıslahatçılar ve yapılan çalışmalar aşağıdakilerden hangilerinde doğru olarak, doğru olarak verilmiştir? İlk öncüle baktığımızda ikinci Osman Şeyhülislam'ın yönetimdeki etkisini kırdı değerli arkadaşlarım. Şeyhülislam'ın fetva verme yetkilerini, fetva verme dışındaki yetkilerini kısıtladı ikinci Osman. Bu doğrudur. Tarhuncu Ahmet gelir gider dengesini yeniden kurmaya çalıştı. İlk modern bütçeyi hazırlayan sadrazamdır. Doğrudur. dördüncü Murat Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı diyor. Hayır, Yeniçeri Ocağı'nı disiplin altına aldı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran ikinci Mahmut'tur. Kuyucu Murat Paşa devlet yönetimindeki bozulmaların nedenleriyle ilgili raporlar hazırlattı. Bunu hazırlatan dördüncü Murat'tır değerli arkadaşlarım. Kuyucu Murat genellikle baskı ve şiddetle isyanları bastırmaya çalışmıştır. Cevabımız bir ile ikidir. Gelelim diğer sorumuza. Fransa'nın, şöyle yakınlaştırayım bence, Mısır'ı işgal ederek Doğu Akdeniz'de gücünü artırmak istemesi aşağıdaki devletlerden hangileri arasında işbirliğini artırmıştır? Osmanlı Devleti ilk defa denge politikası izledi. Fransa Mısır'ı işgal edince kimden yardım istedi? Tabii ki bak Avusturya olmaz burada, değil mi? Avusturya'yı bir eleyelim. İngiltere var. Avusturya olmaz. Hollanda olmaz. İngiltere, Hollanda, Danimarka, oho. Rusya, İsveç, İsveç, Avusturya olmaz. Kimden yardım isteyecek? Bakın Doğu Akdeniz diyor. İngiltere ile Rusya'dan yardım isteyecek. Ne demekti denge politikası? Büyük devletleri birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü korumadır. Anlaştık mı? El Ariş Antlaşması'yla zaten Mısır, yani Fransa Mısır'dan çekildiğini duyuracaktı. Paris Antlaşması'yla tamamen çekilecekti. Geldik diğer sorumuza.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda yer alan maddelerinden hangileri Osmanlı egemenlik anlayışını zedeler niteliktedir? İlk önce baktığımızda Bosna Hersek Osmanlı toprağı sayılacak fakat yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakacak. Yok canım. Yok anam. Başka? Başka var mı bir isteğiniz? İşe bak işe, yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakırsa Osmanlı'nın egemenlik hakları büyük ölçüde zedelenir. Çünkü iç işlerine karışacak. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Onarım içindir bu. Bunu geç. Girit'te yapılacak ıslahatların gözetimi İngiltere'ye verilecek. Hayırdır la? Neden İngiltere'ye bakacak? E bu durum yine iç işlerimize karışmasını ortam hazırlayacak. O yüzden cevabımız bir ile üçtür. Egemenlik haklarını zedeliyor. Geldik diğer sorumuza. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Bosna Hersek ve Sırp isyanlarının tüm Balkanlara yayılması ve Avrupa devletlerinin bu olayları bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmak istemeleri Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki yeniliklerden hangisinin yapılmasına sebep olmuştur? Biz buna Balkan bunalımı diyoruz. Balkan bunalımından sonra Tersane Konferansı'nda devletler bir araya geldi ve Osmanlı'nın iç işlerine karışmak istediler. O yüzden de Genç Osmanlılar önderliğinde Kanun-u Esasi ilan edildi değerli arkadaşlarım. Yani Genç Jön Türkler değerli arkadaşlarım İkinci Abdülhamit döneminin önde gelen kişileridir. Osmanlı aydınlarıdır. Özellikle meşrutiyeti ilan ettirmeleri en büyük etkenlerden biri olmuştur. Islahat Fermanı Abdülmecit dönemiydi. Bizden sonlarını istiyor değerli arkadaşlarım. bin sekiz yüz elli altı idi. Ee, azınlıkları geniş arayacaklar. İlk anayasa. Ha ha, bunu bırakalım. Tanzimat Fermanı Abdülmecit bin sekiz yüz otuz dokuz. Hak, hukuk, adalet eşitliği. Halepa Fermanı Girit Rumlarıyla yapılan e, antlaşmadır, fermandır. Onlar için yayınlandı. Senedi İttifak ikinci Mahmut ile Ayanlar arasında yapılan antlaşmaydı. Buradaki cevabımız Kanuni Esasi olacaktır değerli arkadaşlarım. Kanuni Esasi ile birlikte. Yani bakın az önce Jön Türkler dedim ya. Kanuni Esasi'ye göre Osmanlı yurttaşları tek çatı altında birleşecek. Değerli arkadaşlarım. Bu durumda iç işlerine karışmamızı engelleyecek boyuta gelecektir. Gelelim diğer soruya. Şöyle yapayım biraz. Tamamdır. Gelişmeleri aşağıdaki olaylardan hangisine yol açmıştır? Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlıktan kurtulma isteği, Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nın olumsuz etkisi, İttihat ve Terakki Partisi'nin savunma politikasından vazgeçmesi. Bu durum bizi neye götürüyor? Bu durum hangi savaşın sebepleri? E, tabii ki Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereyim. Reval görüşmeleri bin dokuz yüz sekiz yılında yapıldı. İngiltere ve Rusya arasında. İttihat ve Terakki'nin baskısıyla ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Meşrutiyetin ilan edilmesi az önce bahsettik. Jön Türkler. Böyle yapalım. Çok partili siyasal yaşama geçirmesi ikinci Meşrutiyet'in ilanı sevgili arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı tamam. Osmanlıcılık ilkesinin yürürlüğe sokulması birinci Meşrutiyet. Buradaki cevabımız D şıkkı. Ben ne yaptım lan? Bunlar yanlış arkadaşlarım. D şıkkı. Hepsini doğru olarak aldık lan.
Gelelim diğer sorumuza. Geldik, geldik. Kuru fasulyenin faydalarına. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkmasına doğrudan etkili olmamıştır? İzmir'in işgal edilmesinden sonra artık Kuvayi Milliye ortaya çıkacaktı. Çünkü Türklere yapılan baskılar inanılmaz boyuta ulaşmıştı. Doğu Anadolu'da Ermenilerin silahlanması yine önemli bir etken olmuştur. İstanbul'da sık sık hükümet değişmesini bırakalım. Osmanlı'nın işgallere kayıtsız kalması, Osmanlı hükümeti sessiz kaldığı için halk direnişi ortaya çıkacaktır. İtilaf devletlerinin azınlıkları kullanmaya başlaması en önemli etkenlerdir. Buradaki cevabımız sık sık hükümet değişikliği olacaktır. Hükümet değişikliğinin yaşanması istikrar sorununu beraberinde getirmiştir. Değerli arkadaşlarım, buna benzer bir soru gelmişti. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. Kuvayi Milliye halk demektir değerli arkadaşlarım. Kuvayi Milliye her yerdedir. Anlaştık mı? Halk direnişi, milis güçler, düzensiz birlikler. Geldik diğer sorumuza. Bakalım bakalım. Buna göre Mustafa Kemal Paşa'nın Amasya Genelgesi'ni hazırlarken düşüncelerinden hangilerini amaçladığı söylenemez. Mustafa Kemal Paşa Amasya Genelgesi'ni hazırlarken arkadaşları Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay'ın imzalarına da yer vermiştir. Bununla beraber Mersinli Cemal gibi önemli bir kişi de onay vermiştir değerli arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle düşünün ya. Siz halksınız, bir adam geliyor diyor ki devleti kurtaracağız. İnanır mısınız? İnanmazsınız. Ama bu kişi eğer Osmanlı'nın önde gelen kişilerini halkın yanına katarsa, onların onayını alırsa, belge imzalatırsa o zaman halk inanır mı? İnanır. Yani Mustafa Kemal'in buradaki amacı milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmadır. Kişisellikten çıkarırsa katılım artacak. İstanbul hükümetinin, hayır, bununla alakası yok. Milli mücadeleyi daha etkin hale getirecek mi bu adam? Getirecek. Amaçladığı söylenemez dediğine göre cevabımız yalnız iki. Yorumlar yapabilirsiniz arkadaşlarım. Çok yorum yapabilirsiniz. Sadece dışına çıkmayın. Hayal dünyasına dalmayın. Geldik diğer sorumuza. Milli mücadele döneminde alınan kararlardan hangisi tam bağımsızlık anlayışının benimsendiğinin doğrudan kanıtıdır? Tam bağımsızlık denilince aklımıza ne gelecek? Manda ve himayenin reddi gelecek. Azınlıklara siyasi dengemizi bozan ayrıcalıklar verilemez. Toprak bütünlüğü. T B M M'nin üzerinde hiçbir kuvvet yoktur. Osmanlı Devleti yok sayılmıştır. Yapılan ve yapılacak bütün işler saltanat ve halifeliği korumak içindir. Birlik ve beraberliği korumak. Yasama, yürütme ve yargı yetkileri T B M M'de toplanmıştır. Hızlı karar alıp verme. Güçler Birliği. Cevabımız manda ve himayenin reddi olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapalım.
Buna göre Tevfik Paşa'nın düşüncelerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? Birinci Yunan Savaşı'ndan sonra toplanan Londra Konferansı'nda İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa, söz milletin asıl vekillerine aittir. Bu yüzden sözü Anadolu temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakıyorum demiştir. Şimdi İtilafların amacı neydi? İkilik çıkarmaydı. Burada Tevfik Paşa İtilaf devletlerinin hayallerini suya düşürmüştür. Değil mi? İlk önce baktığımızda konferansta Türk tarafının birbirine düşmesini engellemiş mi? Engellemiş. Padişahın düşünce... Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunu ele, ele, ele. Anadolu Hareketi'yle... Şimdi şöyle düşün. Londra Konferansı'nda bunu belirtebilir mi? Bunu düşünebilir mi sizce? Düşünsenize şunu diyor İtilaf devletlerine. Ben de artık Anadolu'nun yanındayım derse ne olur? Her şey birbirine karışır. Ancak adam ne yapıyor? Diyor ki ben karışmıyorum kardeşim. Buyurun Bekir Sami Bey konuşacak. Bekir Sami Bey T B M M'yi temsil eden devlet adamıydı biliyorsunuz ki. Geldik diğer sorumuza. Yakınlaştırayım bunu. Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal aşağıdaki savaşlardan hangilerinde başkomutanlık yapmıştır? Biraz geriye gidelim. Mustafa Kemal ne zaman askerlik görevinden istifa etti? Amasya'dan sonra. Ne zaman geri dönecekti? Kütahya Eskişehir'den sonra. Kütahya Eskişehir'den sonra zaten iki savaş kaldı elimizde. Bir Sakarya, iki başkomutanlık. Bakalım. Birinci İnönü, İsmet İnönü. Sakarya'da var Gazilik ve Mareşal rütbesi. Gazilik unvanı, Mareşal rütbesi. İkinci İnönü İsmet Bey'e telgraf gönderiyor. Kütahya Eskişehir'den sonra gelecek. Sakarya Büyük Taarruz'u bırakalım. İkinci İnönü'de yok. İsmet Paşa var. Burada İsmet Paşa, Sakarya'da var. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Büyük taarruzda ise ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. İki sözüyle bitirdik işte. Geldik diğer sorumuza. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, canlarım benim. Şimdi ÖSYM'nin banko sorusu. L G S, K P S S, Y K S, arada M S Ü. Soruyor arkadaşlar. Soruyor. İlkeler bambankodur. Siz anladınız. Bu gelişmelerin halkçılık ve devletçilik ilkeleriyle olan ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Her Türk vatandaşın kanun önünde eşit. Anahtar kelimemiz eşitlik olduğuna göre biz buna halkçılık diyoruz. Birinci beş yıllık anahtar kelimemiz kalkınma olduğuna göre biz buna devletçilik diyoruz. İthalat vergilerini artıracaksın ki halk refaha ulaşsın. Devletçilik. Aşar vergisini kaldıracaksın ki çiftçilerle halk bir olacak, eşit olacak. Halkçılık. O yüzden bir ile dört halkçılık olacak. iki ile üç devletçilik olacak. Bu kadar. Anahtar kelimeleri zaten izlemişsinizdir. beş dakikalık paylaşımım var. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde izlenen dış politika ilkeleri arasında gösterilemez? Bakın değerli arkadaşlarım, böyle sorularla karşılaşırsanız olumsuz her şeyi bir kenara bırakacaksınız. Anlaştık mı?
Çünkü dış politikadaki esas nedir? Barıştır. Dünya barışına katkı bulunmak. Örneğin Milletler Cemiyeti'ne üye olma. Uluslar ba- uluslararası yani ulusların bağımsızlığı ilkesine saygı duymak. Bağımsızlık her zaman ön plandadır. Tamam. Olumlu. Turancılık düşün... Oho. Boğazlar meselesini çözüme kavuşturmak. Barış yollarıyla çözüme kavuşturmak. Yurtta barış, cihanda barış. Yine politikalar arasında. Ancak bakın Mustafa Kemal ne diyordu? Hayalperest olmamamalıyız diyor. Olmamamalıyız ne lan? Ne dedim lan ben? Hayalperest olmamalıyız diyor değerli arkadaşlarım. Diyor ki gerçekçi davranmalıyız. Özellikle dış politika, dış politikada. Oğlum Ruslar gibi konuşmaya başladım lan. Özellikle dış politikada gerçekçi olmamız söyle, gerçekçi olmamız olduğunu dile ya. Anladınız siz, Allah belamı vermeye. Yani kısacası Turancılık yok arkadaşlarım. Turancılık Enver Paşa'nın idealiydi. Kafkas cephesinde bu da başarıya ulaşmıyordu. Gerçekçi olacaksın kardeşim. Gerçekçi olacaksın. Hayalperest olmayacaksın. Bunu diyor Mustafa Kemal. Çorba oldu yemin ederim. Neyse. Siz anladınız ama ya. Buna göre Türkiye'nin Sovyet Rusya'nın yayılmacı politikasına engel olmak için siyasi oluşumlardan hangilerine katıldığı söylenebilir. Ha. Şimdi sözecilerin kalbinden vurdum burada. Türkiye ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da meydana gelen otorite boşluğundan yararlanarak yayılmacı bir politika izleyen Sovyet Rusya'nın emellerine engel olmaya çalışmıştır. Varşova NATO'ya karşı kuruldu arkadaşlarım. Kim, kim önderliğinde? S S C B önderliğinde. Bunu eleyeceksin. Türkiye buna katılamaz. NATO, Kuzey Atlantik Paktı, Kore Savaşı'ndan sonra Türkiye üye oldu. Komekon, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin İşbirliği Teşkilatı'na verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na verilen isimdir. Bu da S S C B ile alakalı olduğu için Türkiye buna da katılmayacaktır. O yüzden cevabımız NATO'dur. Gelelim diğer sorumuza. Eminim ki buraya kadar iyisinizdir. İkinci Dünya Savaşı'nda muharebeler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Almanların ilk durdurulduğu, Almanların tamamen yenildi. Arkadaşlarım, Stalingrad ve Normandiya cevabımızdır. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereyim, sonra buraya geleceğim. Pearl Harbor baskını A B D'nin e, savaşa girdiği olaydır. Japonya Pearl Harbor, e, petrol ambargo, ambargosundan dolayı petrol ambargosundan dolayı ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Pearl Harbor baskınıyla A B D'yi savaşa koyuyor. Kartal hücumu İngilizlerin e, yani İngilizlerin değil Almanların İngiltere'ye yapmış olduğu harekattır. Başarısız oluyor. Stalingrad ilk, yani Rusların Almanları durdurduğu muharebedir. Barbarossa harekatı Almanların Rusya'ya yapmış olduğu harekattır. Burada durduruluyor zaten. Normandiya sondur değerli arkadaşlarım. Pearl Harbor az önce bahsettik. Barbarossa tamamdır. Değerli arkadaşlarım, Kartal hücumundan sonra Almanya istediğini alamayınca S S C B'ye yöneldi. S S C B'de de biliyorsunuz ki kış şartları. Rusya'yı tarih boyunca kurtaran iklim şartları olmuştur değerli arkadaşlarım. Stalingrad Muharebesi'nde artık tanklar gidemiyordu.
Stalingrad'da başarı sağlandı. Daha sonra büyük devletler Normandiya çıkarmasını başlattılar. Quebec konferansında bunu görüştüler ve komutanlığını Eisenhower'ın yaptığı bu çıkarmada Avrupalı devletler başarılı oldu. Ve Almanlar yenildi. Geldik diğer sorumuza. Bu değerli arkadaşlarım, limon ağacını okudunuz mu? Limon ağacını şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle tarih sevenler. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi Jülide öğretmenin sorusuna yanlış cevap vermiştir? bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail yani altı gün savaşı konusunu anlatan Jülide öğretmen öğrencileri bu savaşa katılan devletleri sormuştur. Şimdi altı gün diyoruz ya. İsmi altı gün olarak geçiyor. İsrail savaşları altı saatte bitiriyor arkadaşlarım. Limon ağacında bundan bahsediliyor, bakabilirsiniz. İsrail var, Mısır var, Suriye var, Ürdün var, İran yok değerli arkadaşlarım. Yani İsrail ortalığı talan ediyor. Sorularımız bu şekildeydi. Bazen dilim dönmedi. O yüzden kusura bakmayın canlarım. Ee, bilmiyorum, orada hatlar karıştı. Mustafa Kemal ile ilgili ne oldu bilmiyorum artık. Eminim ki anlamışsınızdır. Eminim ki işinize yaramıştır. Ee, suyumu getirmemişim. O yüzden <laughs> öyle oldu. Çünkü yirmi iki tane soru çözdük. Dile kolay. yirmi iki tane soru. Şimdi değerli arkadaşlarım, genel tekrarlar gelmeye devam edecek. Eminim ki işinize yarıyordur. Özellikle e, konuları tam olarak yapamayanlar için genel tekrarlar gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.